Hayırlı akşamlar. Evet, Mart kapıdan baktırır, kazma kürek yaktırır diye boşuna dememişler. Kar yağıyor vallahi. Mart girdi, kar geldi. Ebemizin şeyine kar yağıyor. Şey, ebemin tarlasına, bahçesine, bağlarına, orasına burasına. Şimdi keçiciklerimin yanına gidiyorum. Belki ee, üçüncü geçim doğurmuş olabilir. Bakalım sürpriz var mı vallahi. Ha bu arada tuz ver diye yırttınız kendinizi. Ben daha vereceğim tuz. Arada vereyim tuz, vereyim. Kızlara da vereyim, geçilere de vereyim, tavuklara vermeyeyim, merak etme. Ha haydi.
Aa, doğurmuş mu?
Evet, Allah bakın sürpriz.
Bu.
Oy kurban olurum yaradana, kurban.
Ay.
Ay maşallah aşkım.
Ay.
Sen ne yaptın ya? Güzel kızım. Hadi gözümüz aydın yavrum. Ay. Anam. Hiç denk gelemedim ya doğumlarına. Ay daha var mı acaba? Yeni doğurmuş. Yok, kurulamış ama ya. Ah kurban olurum yaradana. Ay çok tatlı. Hiç ellemiyorum. Benim kokum sinmesin diye. Ay canım benim ya. Maşallah maşallah. Ay. kırk bin kere maşallah. Gördün mü Reyhan'ım?
Ay çok tatlı ya.
Evet.
Bence bir tane daha doğurur.
Doğurur mu?
Hı hı.
Dur bakalım. Aa çok güzel. Ah yavrum.
Daha demin konuştun. E, belki de doğru doğurmuştur demiştin.
He, doğurmuştur. Evet. Aynen aynen. Ah yavrum benim ya.
Ay. Bence bu yeni çıktı.
He, yeni yeni. Acaba daha var mı? Bunun karnı çünkü büyük duruyordu. Maşallah topaç gibi bir de.
Oraya atmış onu yalıyor.
Evet evet. O da yorulmuş, yoldan geldi ya. Ay yavrum tedirgin olma.
Ay.
Tamam biz gidiyoruz. Tamam aşkım. Evet bu da e, annesi emziriyor. Kız kız. Kız. Aa bak.
Aa, onu nasıl itikliyor?
Teyzesin sen teyze. Aşkım. Gerçi işte bak bu da e, her teyze teyze değil maalesef. Görüyor musun nasıl dövüyor yavrucağı?
Sen de çok tatlısın.
O da çeninkini de ver, çeninkini.
Ona ver. O üşümüyordur değil mi o köşede?
Üşüyebilir aralık yatakta. Onu alırım ben şimdi beri.
Se, Semiha.
Hmm.
Evleri de vallahi lüks, konforlu evleri var.
Evet, çok güzel.
Vallahi çok güzel.
Anam o niye keyifsiz yavru?
Hı?
Yavru niye keyifsiz? Gel yavrum, gel kuzum.
Bilmiyorum.
Tamam anneciğim, gel gel.
Sanki hiç hali yok.
Gel yavrum, gel gel. Gel maşallah maşallah.
Ay sen ne kadar tatlısın böyle.
Gel gel.
Ay yerim seni.
Gel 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 gel.
Sen ne kadar güzelsin sen böyle.
Emzir annesi, emzir emzir ha.
Oy oy.
Emzir annesi, emzir.
Semiha'nın yavruları bunlar.
Evet.
Çocukları, küçük çocukları, çocuk.
Emzir annesi.
Ay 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 sen çok tatlısın.
Anam boynunda da bir tane karası var. Ya emzir yavrum hadi.
Çok tatlı.
Hadi çocuğum benim.
Kalktı.
He kalktı.
Kalktı ya.
Evet.
Şuna baksana şuna. Şuna bak şuna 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 bak şuna.
Ay. Yeni doğurmuş ya. O, ama onda bir tane daha var sanki yavru. Dur bakalım.
Hmm.
Dur bakalım. Hadi em yavrum, em çocuğum, em.
Olabilir.
Ey yavrum benim doğuşta.
Bilemezsin ki.
Aynen.
Değil mi?
Aynen.
Sürpriz.
Aynen. Yürü sen de git bakayım annene. Yürü, yürü, yürü. Yürü.
Oy.
Çağırıyor annen seni, yürü.
Çok kibar.
Aynen.
Kibar kibar çağırıyor.
Hmm.
Sen çok kibarsın. Oy.
Ay. Şu kırmızılar da doğum günü şeyi ha.
Ha burada mı pasta kestiniz?
Tam değil. Ha, dur yavrum tamam. He. Ay bu yavrucak emmemiş gerçekten. Annenin memeleri şey.
Üşüyor sanki, titriyor Semiha.
E yeni doğmuş aşkım, ıslak ya. Hı.
Aa.
Maşallah maşallah. Heh. Em yavrum. Em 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 em. Em çocuğum. Em.
Gel çocuğuna gel.
Em. Em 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 yavrum. Em mi ya? Em em em. Ay, ana. Heh. Heh. Daha yeni doğmuş yavrum, kurban olurum yaradana. Hı. Uş, güzel kızım benim. Sen ne kadar tatlısın ya. Allah.
<laughs>
<laughs> Aç ayaklarını, çok oynatma. Yavrucak düşürdü.
He vallahi.
Heh. Em yavrum, em em em. Em em em. Em, em aşkım em. Dur yavrum, dur yavrum, dur yavrum, maşallah maşallah sana. Heh.
Bak ne kadar kibar çağırıyor, görüyor musun?
Acaba emdi mi? Karnı da tıfıl duruyor ama.
Ne kadar kibar. Bak gel al annene git annene.
Ay, hiç denk gelme. Ay ay Reyhan. Reyhan dur. Ah kurban olurum yaradana. Ah. Gel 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 yavrum. Gel anne. Kızım benim.
Ay ses. Sese de bak ne kadar ince.
Sıktın ağzına da. Ay yavrum. Ana kız mı erkek mi bakalım.
<laughs>
Ana o kız bu kız.
Kız mı?
Kızımız oldu nur topu gibi. <laughs> Neyse biraz onlar anne kız ilişkisi olsun. Heh. Ay yavrum benim ya. Evet, Reyhan sütçüyü sağacak. Biliyorsunuz sağmıştı. Sağmaya çalışmıştı.
Evet.
Sütçü de tekmeyi bir yapıştırırsa suratıma.
<laughs> Sütçü. Bunlar iyi besleniyor.
Bu yeni.
Hangisi süt iyi veriyor Semiha?
Bir, o sadece o veriyor canım süt.
Bu.
He.
Baştaki. Hmm.
Aynen. Yanındaki işte senin. Bu hamile abi.
Aa, hamile mi?
He he. Bir baksana cinsiyeti kız mı olur erkek mi? Anlıyor musun sen?
Ultrason, ultra şeylerimi e, getiremedim maalesef.
He. Ultrası getiremedim. Anladım. Aletlerine.
Aletlerimi getiremedim. Yoksa bakardık.
Anladım canım. Yemedin yani.
Aynen.
Diyor ki bana diyor sağdırmayacağım değil mi süt diyor.
Nereden biliyorsun hamile? Doktor mu geldi? Semiha.
Ben aşı yaptırdım canım.
Ay bu şey. Ay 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 korktum.
Ay.
Ay üstüme <laughs> gelecek. Ay zavallı kaydı.
Evet.
Ya bunların sağ solu belli olmuyor.
İnanın.
Bir tekme atar bana.
Yok yok hiçbir şey yapmaz canım.
Vallahi mı?
Gerçekten. Hiçbir şey yapmaz. O benim can kızım, aşk kızım.
Bu can kız mı?
Bu can kız. Bu süt, bu sütçü.
Bu bal kız. Bal kız hangisi?
Bal kız bu. Heh.
Ama ahırları da güzel olmuş ha.
Evet.
Se Semiha. Böyle disiplinliler.
Güzel. Evet. Aynen. Heh.
Rahat ediyorlar şimdi.
Tabii çok.
Ama bunlar uzanıyorlar mı burada?
Ne yapıyorlar mı?
Yani uzanıyorlar mı? Yatıyorlar mı? Yok.
Yatıyorlar tabii.
Ee, ama iş, üşüyorlar ama değil mi orada?
Onlar da insan gibi aşkım. Yok üşümez, yok.
Üşürler. Üşümez değil mi?
Sıcacık oluyor açtığım zaman kapısını.
Hmm.
Hı hı.
Vallahi kar yağıyor ciddi ciddi ya.
Evet.
Aynen. Bunda yavru var mı acaba arkadaşlar, tekrardan doğum yapar mı? Ee, şey emziriyor bebeği, emz, emdi yani, gördüm gözümle. Çok rahatladım. Ay şükürler olsun. Ama bu anne yine kakalıyor makalıyor bu yavruyu. Ama o artık sütün tadını almış bir şekilde yapışıyor anneye. O kurtardı, yırttı yani bu. Ay yavrum benim, ne kadar tatlılar, topaç gibiler maşallah. E, toz toplar böyle, hani zayıf cılız değiller. Ay ama bunda sanki bir daha yavru var gibi değil mi? Ya da olsa doğurur muydu şimdiyeli bilmiyorum. Bakacağız akşama doğru. İnşallah. Olursa yorumlara yazarım. Bu videoyu ben erken çektiğim için akşama paylaşacağım. Yani bugün çekiyorum, bugün paylaşıyorum. Ee, öyle. Dur yavrum dur. Evet, onda sanki var gibi ya. Bilmiyorum ama. Ilık su verdim. Ee, yemlerine de tuz koyuyorum. Tuz kanamayı kesiyormuş. Öyle yiyorlar maşallah. Kavga etmeyin kızım. Kavga etmeyin güzel kızlarım benim. Ballarım benim. Bu da ısırıyor beni gelip geçerken. Hıyar. Arpan fazla mı geldi la? Ya ben var ya, yemin ediyorum salam salam. Niye salam? Sen özlemime bir tane yumurta koymamışım ya. Bu kadar aptallık olur mu? Hiç aklıma gelmedi. Hiç süt müt verdim. Mısır unu falan verdim. Ama yumurta hiç aklıma gelmedi. Yani Mustafa bıraktı ya onu. Rahat götürebilirdi. Yavrum da bir şey demedi. Bazı şeyleri bana hatırlatmak gerek. Gerçekten unutuyorum yani. Çünkü dikkat o kadar dağınık ki. Mesela kameramı durdurdum ben, işte kızları temizledim, yemledim. Daha sulamadım, sağdım falan. Böyle kaç parçaya bölündüğüm için unuttum vallahi. Affetsin beni yavrum benim. Vallahi özür dilerim anneciğim. Ay dedim, ben dedim niye dedim e, yumurta vermemişim çocuğuma dedim. Doldururdum bir kovaya götürürdüm yani. Nasip değilmiş mi desek, ne desek artık, aptallığım mı desem bilmiyorum işte. Neye sayarsan say. Kar yağıyor ya. Tavuklarımı da doyurdum. Doyurmazsam hiç susmuyorlar vallahi. Alana kadar bağırıyorlar. <laughs> Hatta ilk onları doyuruyorum ben. Evet, dışarıda şarjım bitti ve ben de içeri girdim. Yumurta falan haşladım. Ee, tuz attım. Biraz bol tuz attım. Daha rahat soyuldu e, eskiye nazaran. Ama yine de kaldı yani bazı kabuklarda.
Şöyle gösterecektim ama neyse canım. Şimdi tuzluyum. Böyle taze soğanı çok seviyorum ya. Hatta bayılıyorum inanın ki. Hmm. Pul biber, biraz da yağ koydum ya. Yağsız güzel olmuyor. O gün de tadı damağımda kaldı kaymak maymak. Heh.
En güzel kahvaltı burada.
Nerede?
Zemoş'umda.
Aynen vallahi doğal.
Her şey doğal.
Evet.
Yumurta doğal.
Evet.
Kaymak harika. Vallahi başka yerden almayın. Süper bir kaymak.
Evet.
Ekmeğe sürdüm. Bu kadar lezzetli.
Heh. Heh. İlk defa.
İlk defa gördüm böyle bir şey. Vallahi çok güzel.
Canımsın. Aynen, gerçekten harika.
Lezzetli her şey.
Oh my God.
Oh my God.
<laughs>
<laughs>
Evet.
Köy e, e, çiftliği, çiftlik süper burası valla.
Evet. Aynen. Aynen, çok güzel.
Tam kafa dinleme yeri.
Oh, gece üçe kadar oturduk hemen.
Oturduk oturduk.
Sabah erkenden uyandık.
Ama dinçiz de ha.
Aynen.
Hava da soğuk ama yine de dinçiz.
Huzur huzur canım benim gerçekten.
Hı hı.
Dertlerden ırak, dertlerden uzak.
Aynen.
<laughs>
Milletten uzak. Uzağız.
Aynen. Bunu da yemeyeceğim ben ya. Ben ben böyle yiyeceğim. Ye bakayım canım benim.
Ben şeyle tabağa koyayım.
Al al.
Sen böyle e, vitaminler, şeyler doğal yersen Semiha sen yaşlanmazsın.
Ha, ben yumulacağım içine. Aynen. İnşallah. Hı-hı.
Yumurtalar, sütler, kaymaklar.
Şimdi veteriner geliyor yavrunun ayağına.
A, doğum yapanı.
Hı-hı.
Ne?
Kamerayı almadık ama ilk doğan ormanda doğanların ayağının birisi sakat.
Sakat. Hmm.
Yani diğer keçiler vurmuş ona. Ya kırık ya kırık var.
Topallıyor mu?
Bilmiyorum.
Hmm. Hmm. Ördeğin yumurtası ama büyük değil mi?
Hı hı.
Semiha.
Hı hı. Yedin mi hiç ördek yumurtası?
Hmm. Mm-mm. Hiç yemedim. Biraz tuzsuz mu?
Atalım.
Hı. Yoksa <coughs>
İyi aslında ama.
hı.
Yani.
Bana biraz, ben kendi şeyimi. Sen tuzlu pek sevmiyorsun herhalde.
Evet, ben sevmiyorum. Hı.
Hı, al canım.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Hı.
Sucuk da doğal.
Aynen ben yaptım garipten.
<laughs> Eşek. Eşek sucuğu.
<laughs> Ama eskiden yediğimiz sucuklar hakikaten çok güzeldi. Şimdikiler tavaya koyunca sünger gibi oluyor aynı.
Vallahi değil mi? Ne katıyorlar bunun içine?
Şimdi sığırdan yapıyorlar.
Acaba plastik plastik mi eritip <laughs> koyuyorlar?
Önceden <laughs> aynen. Köfteler de kocaman oluyor. Tavaya atınca hep öyle küçücük kalıyor.
Ee.
Hmm.
Evet. Köy. Köydeyim köyde.
Aynen. Bu veteriner de hep sofraya oturacağım zaman geliyor. Geçen de öyle geldi de.
Hmm. Kaynanası çok seviyordur.
Ne bileyim ha.
<laughs> Derler ya yemeğin üstüne gelen kaynana.
Aynen.
Hı.
Halbuki hiç alakası yok.
Senin <laughs> bir şey diyecektim. Bir şey aklıma geldi de.
Çünkü
Hı.
bir tanıdığım var benim. Hep burada sofraya geliyor. Kaynanasıyla kanlı bıçaklı.
<laughs>
Hiç sevmiyor.
Evet.
Aslı yok yani. Birisi, onu birisi atmış.
Yok ya. Ona koca karı lafları bence.
Ama tam böyle sevmediğim birinden konuşuyorum. O geliyor üstüne.
He.
İyi adam lafının üstüne gelirmiş. Yok.
Kötü.
Nankörün teki.
Ya, kötü kötü insan lafın üstüne geliyor.
Ha. Ha. Demek ki biri konuşurken birisi geldi. O da sevdiği biriydi.
Evet.
Onu iyi görüyordu. Dedi ki aa, iyi adam lafının üstüne geliyor.
Aha.
O da tutmuş gitmiş yani. Yani böyle şeylere inanmayın yani.
Evet. Koca karı.
İnanmayalım.
Koca karı lafları.
Aynen öyle.
Semiha'cığım bu ne reçeli?
O aşkım değil.
Bu çilek değil.
O bilemedin mi? Pancar bacağı reçeli canım benim o.
Yalancı.
Ne yalan aha. Kara pancar kız.
Pancarın da reçeli mi var?
Tabii Karadeniz'de yemedin mi sen?
Yok.
Ciddi olamazsın.
Yok. Yemin ederim yemedim.
Duymadın mı?
Yok.
Aa, bak pancar bacağı bu. Kara pancar. Pancari pişiriyorum ya ben.
Ha kırmızı.
Yo yo kara pancar.
Kim yaptı bunu?
Ben Hı.
Güzel olmuş.
Pancar var orada, yapayım sana da.
Yok canım ya. Ben sende gelip yerim.
Beğendin ya.
Çok güzel.
Hmm. Böyle doğruyorsun onu işte böyle şekilli şekilli.
Hmm. Değişik bir şey.
Buna ayva pancarı derler. Böyle kalın bacaklı var ya.
Ayvayı, ayvayı biliyorum. Aynı onu ona benzettim.
Hmm.
Ayva.
Ama değil, bu ayva, ayva pancarı vardı ya Karadeniz'de. Kara pancarın irisi böyle.
Hmm.
Azmana.
Hmm.
Ha, ona biz ayva pancarı deriz. Bu da onun reçeli.
Yapıyorsunuz yani şeyde.
<laughs>
Yine kandırdın beni sen. Ya yine kandırdı. Nasıl beni böyle küçücük bebek e, e, buzaktan bile süt sağtıttın bana ya.
Ay, evet.
Semiha. İnanmadım ha. İnanmadım sana. Pancar değil bu.
E, söyledim artık, inanmam tabii. Ayva ya yavrum.
Sen mi yaptın?
Hı hı. Bir arkadaşım getirdi.
Yap. Hı. Öyle de bir anlatıyorsun. Böyle ballandıra ballandıra.
İnanmamak elde değil.
Hı. Yine beni kandırdın. Alacağın olsun Semiha.
Tamam, borçlu olmayayım da.
<laughs> Alacağın olsun.
<laughs> Borç.
<laughs> Borcu iyi değil.
O da yalan.
Hı?
Neymiş borç yiğidin kamçısıymış.
Hı.
Kamçıları biz borçtan yemedik ki. Dosttan yedik.
Aynen. Güvendiğimiz dostlardan, kardeşlerden.
Kalleşlerden yedik.
Aynen öyle. Bu zamanda zaten iyi dost çok zor.
Belki biz de kalleşlik yapmışızdır. Biz de kalleşizdir yerine göre. Öyle dört dörtlük değil kimse.
Öyle mi diyorsun?
Öyle.
Hı. Senin hamaratların yumurtası. Hamaratların var ya.
Bu çiftlikte herkesin emeği var. Bütün canlıların.
Evet.
Hepsinin hakkı var. Tavuklarım yumurta veriyor işte. Köpüşlerim buraları koruyor.
Hı hı.
Kediciklerim sürüngenleri koymuyor.
Hı hı.
Hepsinin faydası var gerçekten. Ben tek çalışmıyorum burada. Bir sürü çalışan var.
Senin ailen büyük.
Çok.
Etraf.
Hı hı.
Yani şöyle
Otur otur.
oturayım. Harika hepsi ya. Hangisinden yesem acaba?
Hanginden istiyorsan ondan ye.
Tavuklar da yer ha kısır.
Yiyor. Hiç, canım burada hiçbir şey ziyan olmuyor.
Her şeyi at yiyorlar.
Hiç.
Değil mi?
Zerre kadar bir şey de olsa o boğaza gidiyor yani.
Senin hayvanlar yiyor her şeyi.
Hmm.
Bu e, soğanı da yiyorlar mı?
Yiyorlar.
Bunu. Tavuklar.
No.
Onlar da vitamin alıyor.
Onlar insanı bile yer.
Ya.
Yer.
Tavuk yemez. Yer mi?
Yiyor yiyor. Ama orada tavuk mavuk ölürse ona dokunmuyorlar.
Dokunmuyorlar değil mi?
Hmm. Aynen.
Hı hı.
Çocuklar uyuyor.
Biz erkenci.
Aynen. Herif gelmek üzere.
Hı.
Veteriner. Ben sizleri öpüyorum.
Nasıl?
Haberleri kırık mırık yoktur inşallah ya. Bir yerinde şişlik vardı böyle kaval kemiğinde de.
Hı.
Belki ben yanılmış olayım. Kırık mırık olmasın.
Doğu, acaba e, doğumda mı öyle oldu?
Yok, sonradan oldu canım.
Düştü herhalde.
Öbür büyükler vurmuş ona yani, ayağını incitmiş.
Hmm.
Dövüyorlar başka, kendi yavruları olmayınca.
Ya.
Tabii ben senin yavrunu dövüyorum, sen benim yavrumu dövüyorsun.
Bak.
Ha, vallahi.
Vay be.
Aynen. Ay bismillahirrahmanirrahim.
Adam buraya nasıl çıkacak? Semiha.
Ayaklarıyla sen nasıl çıktın? <laughs> Allah yarabbim. Ne yapayım, adamı sırtıma mı alayım çıkartayım?
<laughs>
Yem çuvalı gibi. <laughs> Allah yarabbim nasıl çıkacak diye. Ben sizleri öpüyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, mutlu kalın. Her şey gönlümüzce olsun. Veteriner.
Veteriner de veteriner yani şey gibi, kasap gibi duruyor.
<laughs>
<laughs>
Kırık yokmuş neyse ki. Bir kovada yumurta verdim. Şey dedi, bu insanlarda kullanılan e, ağrı kesici merhem al dedi. Masaj yapalım iki üç gün dedi. Kırık yokmuş. Çok sevindim gerçekten var ya. Ay yavrum benim. Ama o kadar güzel muayene etti ki yeminle. Bir yirmi dakika muayene etti yani, böyle inceledi falan. Çok hoşuma gitti. Ay yavrum benim. Ay. İşte böyle e, içimiz rahat oldu en azından. Sizin de içiniz rahat olsun. Kırık yokmuş çok şükür. Çıkık da yok. İncilmiş.